Ben dur geçeyim.
Bizi banla alsam
Ya sıkıntı yok ya, banlatırız ya. Rahat ol.
Dikkat et, dikkat et. Benim yavaş yavaş.
Lan oğlum yavaş, hayvan oğlu hayvan, yine döveceklerdi beni, vuracaklar. Lan oğlum Skoda bile süremiyor mu ya? Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün kardeşlerimizle birlikte e, Duisburg Kale'yi sefer atacağız. Ama ve lakin serinin devamı için like tuşuna basmışsınız. Eyvallah, adminlik nasıl olur diye. Dilerseniz kalkalım, devam edelim sohbetimize yolda. E, Evet arkadaşlar, e, adminlik serimize devam ediyoruz. E, bakalım bugün banlanacaklar, banlanan kişi olacak mı bakalım. Bir dakika, araç geri kaydı arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Adminim. E, oyunculara taviz vermemek için e, dikkatli sürmeliyim arkadaşlarım. Kırmızı ışıkta durmalıyız. Bu arada F on biri aç açalım arkadaşlar bu arada. Evet, çayımızı alıyoruz. E, adminlik görevi yapacağız şimdi.
Çok çok iyi adminsin abi ya.
Eyvallah. Biz oyuncular olarak, biz Truckers M P'nin admin olarak, yayın moderatörü olarak arkadaşlar sizden tek bir isteğimiz var. Güzel sürürsünüz, güzel mesafelerinizi kollarsınız. İnanın ki oyun da güzel olur. Sürüşleriniz gerçekten, yani süremeyen arkadaşlarımız var. Süremeyen arkadaşlarımız Arke sunucusu astık Truckers M P'nin yönetim kadrosu olarak. Truckers M P'nin yönetim kadrosu olarak sizleri düşündüğümüzden dolayı e, N C hani iç içe geçme olayı var Arke sunucusunda. Orada oynayabilirsiniz. Yeni oyuncularla diyorum ben. Ama ve lakin ben tecrübeliyim. Ben bu işi sürerim. Hani bütün kuralları biliyorum. E, makas atmam. Hani gerçekten simülasyon oyunu üzerine oynarım. Ya diyorsunuz, hani öyle bir düşünceniz varsa arkadaşlar, emin olun ki e, gelin takılın oynayalım. E, sizler ne kadar güzel sürersiniz, sizler ne kadar böyle dikkatli sürersiniz, o kadar daha güzel oyun keyfi çıkarılırsınız. Hem de simülasyon üzerine e, daha da güzel atmosferde bir oyun zevki verirsiniz yani diğer karşıdaki oyuncularımız. E, bundan birkaç yıl önce e, İskandinavya daha ilk harita çıktı. Çift dorsalar daha yeni çıktı hatta diyebiliriz. O gün de eski oyuncular olarak ben diyorum, düşünerek diyorum. E, herkes böyle kar, yani Türkler yoktu fazla, yabancı kişiler var. Bu arada lag var bende. Dikkat edin, tampon yapma, kicklerim seni Ozan. E, ondan dolayı e, sizler gerçekten bu işi yaparsınız. E, bu arada ses geldi. Heh, şükürler olsun. E, sizler dikkatli sürürseniz hani eski oyuncular gibi o kadar sıkın, bizim işimizi de kolaylaştırırsınız. Yani ban yemezsiniz.
Şöyle gö- görmüş olduğunuz gibi dayı geliyor. Evet, kırmızı ışık yandı. Bakalım abi. Evet, çayımızı alıyoruz. Üçlü dorse taşıyor herhalde arkadaş. Açıktan aldı. Çarparsa söyle banlarım. Ba Gördün mü? Bak. E, chat'e bakmıyoruz arkadaşlar. E, dediler ki bana e, chat'e bakmayın dedi bu arada. At chat benden sorumlu değil. <laughs>
Be.
Evet.
Ne güzel admin olmuşsun be Adem abi.
Eyvallah kardeşim ya.
<clears throat>
O zaman benim sağ pencere tutukla kalmış lan. Bir fabrika ayarlarına gidelim ya. Ş- şey yaparım, halledelim. Evet. Abi o zaman ben donuyorum bu arada.
Skor sürleri bile güncelleme ya.
Tampon yapma da.
Skor sürleri güncelleme abi.
Bu arada arkadaşlar e, ben admin tüyosu veririm. Burada yeşilde geçmeyin. Kırmızıda geçin. Kırmızı ışıkken geçin bu arada. Dönerken de soldan dikkat edin. Buraya çarpmayın yani. Adamlar burası, orası kırmızı ışıkken burası yeşil ışık oluyor. Bak görmüş olduğunuz gibi. Dikkat edin. Kimse yokken geçin. Tüyo vereyim ben bunu bu arada arkadaşlar. Yani hiç kimse böyle admin olarak tüyo vermez. Kıyamı unutmayın. Ben iyi adminim. İyi admin Adem. Bu arada MaltepeLojistik'in kurucu, kurucusuyumdur. Arkadaşlar siz de bizimle beraber e, bak üstüme kırma kicklerim ha. Allah belamı versin. E, arkadaşlar siz de bizimle beraber admin olarak benimle oynamak isteyenler, ha, tecrübesiz gelirseniz banlarım. Bu, bu arada söyleyeyim arkadaşlar. E, ondan beraber oynayabiliriz. E, gelebilirsiniz. Instagram sayfamızdan D M atarak maltepe nokta lojistik'ten bize ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı altta videonun açıklama kısmında Discord hesaplarımız var. Discord linkimiz var. Tıklayıp gelebilirsiniz. Kayıt işlemini gerçekleştiririm. Hiç sıkıntı etmeyin arkadaşlar. Ee, ben hani sizin gözünüzde daha yeni katıldım ben ekibe. Sağ olsun Truckers M P'ye başvurumu kabul etti. Eyvallah, sağ olasın. Ben burada Truckers M P'ye bir teşekkürümü bir borç bilirim. Ee, görevimi layıkıyla yapacağım. Namusum ve şerefim üzerine yemin ederim arkadaşlar. Ha, bazen kılçıklık yapabilirim yani. O, o- onu söyleyeyim de. Hani ekibime zarar veren kişileri banlayacağım yani, yeminim var. Şu onları şu anda bana verdikten e, bir kişiyi banladım. Şimdi sırada gelecek Özbulu. <laughs> Arkadaşlar yok, ben e, takılıyorum. Özbulu gerçekten adamdır, gerisi yalandır. Evet. Önde bir kaza oldu. Hemen bir bakalım kickleme durumu var mı? Ha, takip mesafesini yakalamamış. Aslında kick, kickleyebiliriz ya. Dayı dorseyi bıraktın lan. Allah belanı versin, dorsen yok. Dayı.
Kitlesene. Hadi kitlesene.
Oğlum dayı gitti lan. Dur bir dakika, kicklemeyeceğim arkadaşlar. Bakalım ne yapacak. Evet, üç, iki. Ha siktir, ciddi mi diyorsun? Oğlum şaka yapma. Ha siktir.
Abi,
Adam dorseyi bıraktı gidiyor ya.
Oğlum adam dorse bir de açıktan alıyor lan. Adamın dorsesi yok. Allah belanı versin senin. Lan oğlum adam gidiyor lan. Dorsan yok, dorsan.
gel gel geçin beyler.
Gel dayı gel.
Gel gel. Sağdan geç.
Tamamdır. Lan böyle bir şey olmaz ya abi. Ben ne hangi videoya girsem illa bir N C Z geliyor, böyle dandik dandik adamlar geliyor ya. Ha buradan da bu adam şey yapmış. Görkem yavaş ol. Evet arkadaşlar.
Niye istemedim abi ya?
Üstüme kırıyor ya.
Üstüne mi kırıyor? Banlayayım hemen lan, sen rahat ol.
Vallahi abi şimdi ya.
Kardeşim kaç gün ban atayım?
Hem sür.
Yani abi arkadaşlar çok heyecanlıyım yani kaç gün.
Bir perma, bir perman olsun abi. <laughs> İlk perma.
<laughs> Kardeşim bu kadar yapamam ben, atamam. Pan- panel üzerinden atılıyor bu arada perma, perma arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ee, o arkadaşlara şey taviz gösterdim ben, olabilir yani. Ya kicklemek de istemedim. Niye istemedim? Çok iyiyim artık. Hani ilk, ilk adminim şu anda. İlk sizinle beraber hem video çekiyorum hem tır kullanıyorum. Ay, Skoda kullanıyorum. Arkadaşlar dedim iyiliğinizi düşüreyim falan dedim. Oğlum hiç ses yok ya Skoda'dan anasını satayım, hiçbir bok duymuyorum.
<laughs>
Bak gidip geliyor ses ya. Bak var arkadaşlar tır kısmı E P'de. Bunu çözmeleri lazım iyice ya. Ben de anlamadım bu işi. Baksana. Hop hop. Adama bak. Evet. I love you yazmış arkasını plakaya Omsal. Ben de seni seviyorum kardeşim. Seni hep seveceğim. Ya da lan seni hep sevmeyeceğim.
Ben de abi.
Benim bir te- benim bir tek kalbimi ayırdığım bir insan var. O da şu anda e, e, oyunda mıdır bilmiyorum. Anladınız siz.
Bir denk geliriz birazdan.
<laughs>
<laughs>
Çıldırıyorum. Atarız ya onu da bu videoyu.
Bu arada
<laughs>
önlü durumlar nasıl? Önlü durumlar iyi. Sıkıntı yok.
Adem abi aslında biz siyah Skoda yapsaydık böyle koruma gibi.
Vallahi bir, bir dahaki videoda bu videoyu abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Ne kadar yüksek like gelirse o kadar güzel içerikler çıkartacağım. Evet, bir, bir tuhaf oldu şey arabam. Sesler gidip geliyor yine. Bu arada akşam video çekelim dedik. Akşam daha güzel oluyormuş bu arada sizin şey, şeyinizde arkadaşlar. Ee, yorumunuzla birlikte katarak. Akşam video çekin dediniz. İyi tamam, ben de çekelim. Lan oğlum baba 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 baba.
Bak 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 bak. <laughs> Aha.
Baba baba baba.
Ah, ah. Aldım kaydı ya rap, raporladım.
Ah ah. Al abi kaydını al. Saat bir tane daha kayıt geliyor. Bir tane daha, onu da al.
Değil mi?
Aha öldü. <laughs> Allah rahmet eylesin.
Rage ban yazmış bir de. Ay senin rejine tüküreyim.
Abi
Bak bak bak.
Ufo senin kelleni alırım ha. Ak akıllı sür.
ban istiyor adam bize ya.
Ha, o da önüne kırıyor.
Şimdi diyeceksiniz ki arkadaşlar yine diyorsunuz.
Yok.
Ya bu adam bu önünde kaza oluyor. Niye banlamıyor? Gerizekalı admin. Arkadaşlar ben sizin iyiliğinizi düşünüyorum bu arada. İyiliğinizi.
Hayır. Adem abi.
<laughs>
Bu arada bugün adminlik girişi yapıldı değil Adem abi. Görünüyor yani tam da.
Aynen adminlik giriş yap yapmadım yani. Oyuncu olarak şu anda.
Abi bana bastı Adem abi. Tamam.
Aynen.
Emin misin bana bastı lan? Adem abi mi bastı acaba yoksa başka mı?
Evet arkadaşlar bir hafta ban attım arkadaşımıza. Buradaki kestim çünkü. Ee, bayağı sıkıntı meydana geldi. Hadi dayı hadi ya. Hadi işimiz var ya. İleride bir sıkıntı var. Dikkat et de tam ban yapma.
Adamlar sollamanın yerini falan bilmiyor. Öğrenemediler.
Yo bilmiyorlar abi ya. Baksana önüme kırıyor baba. Önüme kırıyor bak. Ozan önüne kıracak bak şimdi. <laughs> Ozan oğlum belanı versin. F on bire çıktı lan.
Hak etti. Hak etti abi, bak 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 şimdi o da benim önüme koyuyor. Bak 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 bak.
Ulan ya.
Adam bok gibi. Oğlum ne oluyor lan?
Ya Adem abi onu da abi şunu da kilitlesene.
<laughs> Kardeşim ya.
Hadi demişken.
Oğlum çok zorlanıyorum ya.
Bu arada yok yok. İşin şakasını geç.
Üstüme kırdıysa ben de onun üstüne kırarım abi.
Bir dakika bir dakika beyler.
Her şey karşılıklı.
Beyler işin şakasını geçin de üstümüzde cidden bir admin var. Ve neden biz yani bizim üstümüze?
Kardeşim benim üzerim olabilir. Eyvallah dayı. Şimdi abi a, a, şey ee, oğlum Omsal
Bak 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 dikkat et abi, dikkat et.
Omsal beni öldürecekler.
Kayıt al abi, hızlı kayıt al.
Hakkın Omsal hakkını helal et.
Hızlı kayıt. <laughs>
Aldım kaydımı bu arada, sıkıntı yok.
Ay Allah. Allah belanı versin seni ya.
Takla attı oğlum.
Tamamdır abi çıkabilirsiniz.
Ufak bir değdim.
Bir dakika bir dakika. Sıkıntı yok kanka ya.
Evet arkadaşlar hepiniz e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaz, e, kaza yaptık. Önümüzden hayvan ya sıfırdan geçiyor bana. Evet arkadaşlar gerçekten sıkıntılar meydana geldi. Bu sıkıntılardan meydana gelen kişiler de buradan e, hak, hak ettiği cezasını verdik admin olarak. Eyvallah arkadaşlar bu arada. Allah seni belanı versin. Daha yeni şey yaptım ben ya. Ee, birçok arkadaşımız anlamıştır elbet. Adminlik şeyine girmiş. Bu ne oğlum ya? Hıyart bizi mi takip ediyor ben?
Bu adam bizi rahat bırakmıyor peki ama beyler ben size. Adam bizi rahat bırakacağını düşünmüyorum.
Ben dur geçeyim. Ya sıkıntı yok ya, anlatırız ya, rahat ol.
Neyse hadi.
Lan oğlum yavaş hayvan oğlu hayvan, yine döveceklerdi beni, vuracaklardı. Lan oğlum Skoda'yla süremiyor musun sen? Gerizekalı mal. Allah'ım manyağı. Öyle işte da, adamı uçururum ben admin olarak. Akıllı ol.
<laughs>
Adamım.
Ankara Los Angeles ne ya böyle?
Ya.
Yol vermeyin şuna. Bak bak oha adamı uçurdu. <laughs> Yaklaşırsın.
Abi bunlar ben.
Dikkat et abi, bu bunun gene bir manyaklık yapacak.
Abi uçurum bir şey ya. Basın abi basın, ben basıyorum ya. Evet arkadaşlar, vallahi var ya bizi uçuruyorlar, kaçırıyorlar. Ben anlamadım ya. Bakayım arkanın. Oo, arkada adamları mı yok? Neyse frenleyeyim lan az bir şey, gelsinler.
Ben
Gari acı
Canını seviyorsun abi.
makas attım vallahi.
acıdım adamlara ya.
Mecbur. Üstüme geliyor ya. Abi korkuyorum ben.
Evet arkadaşlar. Ee, slacker atalım.
Beyler. Cidden bu arada
Evet arkadaşlar, benzinlikte bir bitirelim. Ee, yanaşalım.
bak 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 bak.
Üstüme kırdı ya. Kayıt alsana şunun önünde.
Aldım aldım.
Bakayım bu şu adamlar ne yapıyor diye.
Şeyim var yani. Kayıt var yani zaten.
Tamam.
Ben e, benzine döneceğim bu arada. Evet, Volvo bana fazla yanaşma, çiğnerim vallahi. Oğlum yanaşma lan bana.
Ya tövbe tövbe.
<laughs>
Siktir git ya. Allah.
Allah'ım çıldıracağım ya Rabbim ya.
Allah'ım yürü git be.
<laughs> Evet arkadaşlar, e, bir kez daha videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hoşça kalın, bizimle kalın, sağlıcakla kalın.